Ah tamam canım, tamam tamam. Zaten hastaneye gelmeyeli bir yıl olmadı canım benim. Her şeyi biliyoruz. Yani biliyoruz her şeyi biz. Basit. Basit. Bu kadar. Canım benim. Konuşturma beni, konuşturma. Tamam öptüm. Bakmayacaksın. Bakmayacaksın. Ana gelmiş işte, gelmiş bebeklerim. Son yılın indirimleri gelmiş. Alacağım şimdi. Bakalım şunun fiyatı. Yok bir şey olmaz be, 300 TL ne ki? Ne ki? Verirsin oradan. O 400'ü de olur. 400 de olur. İki tane 500'lük elbise almışım ben. Bir şey olmaz. Hemen evet istiyor musunuz bunların hepsini almak? Yok canım. Benim daha bir aylık birikmişim var burada. Aa, hemen almam lazım değil mi? Hah. Bir aylık yani 2 ay 3 ay yerim ben bunları. Sonra tekrar yine. Yok yok. Tamam bırak. Bastım. İşleminizi görün. Ay ne kadar ezberlemişim ya telefonu. Kodumu girmeyi, tuşlarına basmayı. Yani haftada bir değil. 3 günde bir alıyorum. Bir saatte bir alıyorum ya. Yalan söyleyemem ki. Tamam alınmış. Bakmayacaksın başka. Ana hemşire arıyor bizim ya. Telefon da güzel çalıyor. İyi iyi açıyoruz. Alo hemşire. Acil hastam var. Hemen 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 gönderin hemen. İyi tamam. Ne diyorsun be? 2 dakika sonra alınır mı? Acilmiş. Burası acilse alınmaz bu 2 dakika sonra. Anladın mı? Alınmaz be. Alınmaz diyorsam alınmaz. Hemen getiriyorsun hastayı. Ben muayene edeceğim. Ünlü doktor. Ruhsat Çabilir. Espri espri hadi neyse. Bir dakika indirim gelmiş. Hı? İndirim? Ha yok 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 yok. Yok yine telefonun başından bir şeyleri almıyordum hemşire hanım. Sen beni mi sorguluyorsun? Bak kovulursun, seni rencide ederim ha. Allah Allah. Kaç saattir? Bırakayım bari şunu, Allah Allah. Hasta da ne zaman gelecek? Aman ilaç da düşmesin güzelim şurubum benim. Çok severim, her hastama içiririm bunu.
Tabii ağız kokutma hastalarına değil. Şimdi hemen bakıyoruz. Ay bakayım. Ana yeni indirimler gelmiş. Ya yine mi arıyor ya bu? Bu ne ara arıyor böyle ya? Tam indirimlere bakarken aranır mı Allah'ım? Ay telefon da düştü. Bir dakika açayım. Açayım. Ah! Açtım. Alo. Şimdi geliyor hastamız. Ve kovmayın beni yeter ki. Ya kovarım seni tabii. Ben seni bir kovarım sen görürsün hemşire hanım. Görürsün bir gün o an gelecek. Bugün de kovarım seni hemşireciğim. Bugün de. Zaten arayıp arayıp durma. Canımı sıkıyorsun. Getir. Getir hastayı hemen getir. Ha. Kapının önünde mi? Gideyim mi almaya? Almaya gideyim. İyi. İyi ben de senin uşağın oldum. Almaya gidiyorum sanki. Ne? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne Allah'ım benim be? Ara. Bir de o beni arıyor. Ben arayacağım seni. Ama kapatamıyorum. Ama kapatamıyorum. Bir şey oldu. Anam gitti telefon. Tamam telefonu hallettim. Bu ne be? Bu bebek. Bebek. Benim bebeklerden korkma hastalığım var. Yanakta kızardı bunun. Ben bunu elimde bile tutamam. Yanağı da kızardı bunun ama. Tak şu buraya mı takıyor bu? Buraya galiba. Ağlıyor hala. Cadaloz dişlerini gösterme bana. Ama ay hasta şimdi de ayıp olur be. Uyudu mu bu ya? Şimdi yavaşça çıkartacağım. Aa! Yine canlandı. Aa, vampir misin sen? Vampir misin? Hangi ülkeden geliyorsun? Zombi misin sen? Zombi misin? Al be. Dur sen böyle dur. Dur dur dur. Nasıl dur sen be? Nasıl? Ben seni nasıl tutacağım? Kesin bunu takıyorsundur. Onu böyle ısırıyorsundur. Sesler çıkartıyorsundur. Ondan sonra uyumuş gibi gösteriyorsundur. Kaldırıyormuşsundur. Zombiye dönüşecekmişsindir. Elimi kolonya. Ay, elime ilaç sıkayım hemen. Ay bu ne ya? Ay bir de bebeğe elimi sürdüm benim. Korkma hastalığım var bebekten. Ben kaç yaşından beri korkuyorum ya. Bol bol dök ya. Vallahi ben kaç yaşından beri korkuyorum bebekten, herkes de biliyor. Bir hemşire bilmiyor zaten.
Aman. Bir de seninle uğraşamam be. Ana bebeğin kolu gidiyor. Kolu kırılıyor yemin ediyorum aman. Aman bu yalnız bir şey oldu buna. Ben hemen şuradan acil çantamı açayım. Duyma. Duyma zombi zombi şey. Zombi zombi şeyi duyma. Duyma zombi zombi şeyi. Ben bunları şuraya koyayım. Ay ne yapayım, hemen bütün aletleri çıkar. Şimdi o yardım çağrısı şeyini ağzının içinden böyle bir çıkartacağım, mahvolacak o. Ağlama sakın. Ağlıyor. Aman hemen bul. Ağlıyor bul. Yok bir şey. Ağzını temizliyorum. Aman çok pis bunun ağzı. Kesin oralarda bir yerdir. Hemen, hemen temizleyeyim. Hemen. Yanakları mahvolmuş bu bebeği. Aman. Aman bunu oraya oturtamam ben onu. Ben onu buraya oturtamam. Ben onu buraya oturtamam. Ay saçları da eve gidince 200 kere banyo yapacağım şimdi. Aman. Hemen şöyle mi yapılıyor bu? Bebek ağzı hastalığı. Aa, mahvolmuş ağzı. İğrenç. Kesin buralarda bir yerde şey yapıyordur. Ay kesin buralarda. Kesin, kesin, kesin. Kesin buralarda bir yerde ben bulamadım. <laughs> Ben neden seninle beraber ağlıyorum ha? Kalbini dinle. Ölü müsün sen yoksa? Zombiysen kalbini atmaz. <laughs> Kalbi basmaya atıyor vampir bu. Dişlerini çıkacak şimdi. Vampir bu Allah'ım, vampir bu, vampir bu, vampir bu. Vampir. Vampir bu. Aman bir şey yapmam lazım. Aman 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 daha fazla aramaya başladı. Aman şundan bundan içsin. Şundan bundan içsin. Enerji vermiyordur inşallah. İçiyor bu. İçiyor. Enerji veriyor kesin bu ona. Vampirler sevmediği şey içmez. Ama şimdi çekersem mahvolacak, yine ağlayacak. Şimdi plan yapmam lazım. Ağzının içine bununla bakacağım. Hemen bunu koyayım. Çekeceğim, bakacağım hızlıca. Ondan sonra kulakları, gözleri. Ağlıyor. Bak. Bak ve bak. Çok kıpkırmızı. Vampir bu, kıpkırmızı. Kıpkırmızı vampir bu. Vampir bu. Vampir bu. Vampir. Yemin ediyorum vampir, ben küçükken korkardım zaten bebeklerden. Kendimden korkuyordum. Ay vampir bu. Kulağına bakayım. Kulakta bir şey yok. Gözünü aç. Ay, anam. Bu abla vampir gibi baktı. İç şunu. Ama enerji veriyor bu ona. Ama sonra ağlıyor. Ay bu da yardım çağrısı.
Ay. Ay düştüm. Ay bayıldım be. Halime geldim. Bir şey oldu. Ağlamıyor. Yardım çağrısı gönderdi. Enerjisi doldu. Enerjisi doldu. Ah bayılıyorum. Kalktım. Ah, sonunda kalktım. Anam. Şimdi işte bu. Ha. Kulağına bakacağım be. Yardım çağrısı gönderiyorsa yanacak zaten bu. Çünkü vampirler de yanmaz. Çok geçiremiyorum bile kulağına doğru. Hadi bakalım. Geçiriyorum. Geçir, geçir. Geçir. Ana yanıyor. Yanıyor, yemin ediyorum yanıyor. Az önce yandı, yandı, yanıyor. Yanıyor. Çok geride bir yerde bu. Çok geride bir yerde bu. Aman burası dağıldı. Tamam, ben bunu ne yapacağım? Buldum. Pansumanı al. Göbek pansumanı. Yok, göbek pansumanı olmaz. Bacak. Yok, bacaklardan çıktı. Koldan pansuman alınıyor be. Ay bebek. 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 Oraya yatıramam seni. Ben oraya hastalarımı yatırıyorum. Ana ana. Yüksek bayağı yüksek. Tansiyon düşük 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 büyük düşük büyük. Ortaya. Bunu benim neden daha aklıma gelmedi? Neden daha önce aklıma gelmedi? Şimdi ilk öncelikle bana sürünmeyi bırak be. Biraz içireceğim sana bundan. Susmanı istiyorum, belki susar. Evet, susmadı. Hemen iğnemi aşırayım. Aç popoyu. Aç popoyu. Koy popo. İğneyi bas. Bas iğneyi. Bas. Daha ayrı bir şekilde ağlıyor. Başardım. Benim telefon nerede? Telefonum. Hemşire telefonu getir hemen. Telefonumu getir. Telefonu getir hemşire. Hemşire. Ver hemşire. Ver hemşire, tamam. Git git. Git. Aa, bu susmuyor. Yardım kurulunu ara. Yardım kurulunu ara. Yardım kurulunu ara. Aç. Aç. Aç hadi aç. Aç Açtılar. Alo, yardım kurulu. Hemen bu bebeği alın. Evet evet, alın alın. Alın diyorsam alın. Alın şu bebeği. Sokak. Sokak 42'de alın. Sokağa bırakıyorum. Alın bebeği. İmdat. Son.